yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi Avrupa'dan hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Almanya'da göç tartışması gerilimli bir şekilde devam ediyor. C D U lideri Friedrich Merz mülteci politikalarında daha sıkı tedbirler içeren yasa tasarılarını önümüzdeki hafta Federal Meclis'e sunacağını duyurdu. Başbakan Olaf Scholz, Merz'i aşırı sağcı A F D'nin desteğini almaması konusunda uyardı. Yaşanan saldırı olayları da tabii ki göç tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Başbakan Scholz, C D U'nun A F D ile dolaylı bir işbirliği yapmasına sert tepki gösterdi. S P D ve Yeşiller C D U'nun bu tutumunun aşırı sağcılarla arasındaki sınırları kaldırmak anlamına geldiğini savundu. C D U sınır kontrollerinin sıkılaştırılmasını ve belgesiz mültecilerin ülkeye girişinin tamamen yasaklanmasını talep ediyor. Merz, başbakan olması halinde bu politikaları derhal uygulayacağını belirtti. Başbakan Scholz çarşamba günü Federal Meclis'te mülteci politikalarına ilişkin kapsamlı bir hükümet açıklaması yapacak. Öte yandan pazartesi günü Eyalet İçişleri Bakanlarının özel bir toplantı düzenleyerek mülteci politikalarının yanı sıra psikolojik rahatsızlığı olan suçlulara yönelik önlemleri de ele alacakları bildirildi. Herkes endişeli. Uzun yıllardır Almanya'da böylesine belirsiz bir siyasi ortam oluşmamıştı. Bakalım neler olacak? Seçimden insanlık adına güzel neticeler gelmesi ve güzel kararlar alınması dileğiyle diyelim. Takipteyiz. Almanya, Taliban'ın Afganistan'da kontrolü ele geçirmesinden bu yana ikinci kez sınır dışı uçuşu gerçekleştirmeyi planlıyor. Federal İçişleri Bakanlığı seçim öncesi yapılacak bu uçuşun yalnızca suçlu ve tehlikeli kişilerle sınırlı olacağını açıkladı. Süddeutsche Zeitung'un haberine göre İçişleri Bakanlığı yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşe kadar en az bir toplu sınır dışı işlemi gerçekleştirmeyi hedefliyor. Bölgesel işbirliği sağlanarak Afganistan'a iade edilecek kişilerin belirlenmesi için çalışmalar aktif bir şekilde sürüyor. Ağustos iki bin yirmi dörtte Almanya, Taliban'ın yönetimi devralmasının ardından ilk kez sınır dışı işlemi gerçekleştirmiş ve ağır suçlulardan hüküm giymiş yirmi sekiz Afgan vatandaşını ülkelerine göndermişti. Yine iki bin yirmi dört yılında Saksonya'dan sınır dışı edilen kişi sayısı dokuz yüz otuz altıya ulaştı. Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde on bir artış gösterdi. Oturma izni alan mülteci sayısının düşük kalması, Almanya'daki göç politikasının giderek sertleştiği yönünde yorumlanıyor haliyle. Almanya'nın Schwerte kentinde on beş yaşındaki Suriyeli bir genç, on sekiz yaşındaki Rumen vatandaşı bir kişiyi bıçakla ağır yaraladı. Saldırı Perşembe akşamı şehir merkezindeki bir eczanenin önünde meydana geldi. Sağlık ekipleri yaralıya olay yerinde müdahale ettikten sonra helikopterle Bochum'daki bir hastaneye sevk ettiler. Polis hayati tehlikeyi atlattığını duyurdu. Olayın ardından polis saldırıyı gerçekleştiren on beş yaşındaki gencin yanı sıra abisini ve yirmi dört yaşındaki başka bir kişiyi gözaltına aldı. Ancak savcılık saldırının tek kişi tarafından yapıldığını belirleyerek diğer iki şüpheliyi serbest bıraktı. on beş yaşındaki saldırgan adam öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklandı. Bıçaklı saldırı bir moda gibi yayıldı artık adeta. Haberlerde sürekli bunlardan bahsetmek zorunda kalıyoruz. Umarım bir an evvel son bulur.
Almanya'nın Bad Lauchstädt kentinde hayvan koruma ekipleri ve itfaiye korkunç şartlarda yaşayan yüz yirmi sekiz köpeği kurtardı. Hayvanlar açlıkla mücadele ediyor, hastalıkla boğuşuyor ve hijyenik olmayan ortamlarda tutuluyordu. Köpeklerin bulunduğu yer bir köpek pansiyonu olarak işletiliyordu. Ancak işletmecinin iki bin on altıdan beri ruhsatsız faaliyet gösterdiği ve yetkililerin daha önce pansiyonu kapattığı ortaya çıktı. Buna rağmen kontrollerin yapılmaması yıllarca kötü koşulların devam etmesine sebep oldu tabii ki. Ayrıca işletme sahibinin yirmi bin avroyu aşan köpek vergisini ödemediği de tespit edildi. Biliyorsunuz Almanya'da bir de köpek vergisi var. Kurtarılan köpekler hayvan barınaklarında tedavi edilerek insanlarla yeniden sosyalleştirilmeye çalışılıyor. Savcılık pansiyon sahibi kadın ve erkek arkadaşı hakkında hayvanlara kötü muameleden soruşturma başlattı. Almanya'da öğretmenler okullarda giderek daha fazla tehdit, hakaret ve zorbalığa maruz kalıyor. Yapılan yeni bir araştırma öğretmenlere yönelik şiddetin son beş yılda ciddi şekilde arttığını ortaya koydu. Araştırmaya katılan yöneticilerin yüzde altmış beşi kendi okullarında öğretmenlere yönelik hakaret, tehdit, zorbalık veya hatta taciz vakası yaşandığını söyledi. Okulların yüzde otuz altısında öğretmenler internet üzerinden tehdit edilirken yüzde otuz beşinde fiziksel saldırıya uğradı. Almanya'da Federal İş Mahkemesi işverenlerin yurt dışında alınan sağlık raporlarını şüpheli durumlarda sorgulayabileceğine hükmetti. Bir depo çalışanı Tunus'taki tatili sırasında bel ağrısı nedeniyle yirmi dört günlük iş göremez raporu aldı. Ancak işveren çalışanın daha önce de tatillerde hasta olduğunu gerekçe göstererek raporu geçersiz saydı ve maaş ödemedi. Çalışan mahkemeye başvurdu ve ilk aşamada haklı bulundu. Federal İş Mahkemesi A B dışındaki ülkelerden alınan sağlık raporlarının da Almanya'dakilerle aynı geçerliliğe sahip olduğunu belirtti. Ancak işverenlerin şüpheli durumlarda sadece bu raporları sorgulama hakkı olduğunu da ekstra vurguladı. Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaletinde Ocak ayının ortasında kırk beş okul siber saldırıya maruz kaldı. Saldırganlar okul bilgisayar sistemlerindeki verileri şifreleyerek erişimi engelledi ve bilgileri ele geçirdi. Yetkililer saldırının fidye yazılımıyla gerçekleştirildiğini ve hackerların şifreledikleri verileri açmak için fidye talep ettiğini belirtti. Ayrıca çalınan bilgilerin Darknet üzerinden yayımlanabileceği konusunda uyarıda bulunuldu. Fransa'da sağlık yetkilileri çiğ sütten üretilen Morbier peynirlerinde E. coli bakterisi tespit edilme ihtimali nedeniyle ürünlerin geri çağrılmasına karar verdi. Yetkililer on iki Kasım iki bin yirmi dört yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında Perrin Vermont tarafından satışa sunulan Morbier peynirlerinin tüketilmemesi gerektiğini duyurdu. Bu peynirleri tüketen ve üç dört gün içinde ishal, karın ağrısı veya kusma şikayeti yaşayanların en kısa sürede bir hekime başvurmaları önerildi. Avusturyalı iş insanı ve Signa Group'un kurucusu Rene Benko, Perşembe sabahı Innsbruck'ta gözaltına alındı. Cuma günü Viyana Ceza Mahkemesi kırk yedi yaşındaki Benko'nun tutukluluk halinin devamına karar verdi. Savcılık Benko'nun yatırımcıları dolandırdığı ve alacaklıları zarara uğrattığı iddiasıyla soruşturma yürütüyor. Ayrıca şirketinin iflas sürecine rağmen varlıklarını gizlemeye çalıştığı ve hala Laura Vakfı'nın perde arkasındaki yöneticisi olarak hareket ettiği öne sürülüyor.
O yüzden soruşturma hala devam ediyor. Hollanda'da yapılan yeni bir araştırmaya göre halkın büyük bölümü on altı yaş altındaki çocukların sosyal medya kullanımının yasaklanmasını destekliyor. Katılımcıların yüzde elli yedisi mevcut on üç yaş sınırının on altıya çıkarılması gerektiğini düşünüyor. Önerilen yasağa on beş yirmi sekiz yaş arasındaki Z kuşağı haricinde tabii ki tüm yaş gruplarında yoğun destek veriliyor. Karşı çıkanlar sosyal medyanın çocuklara dijital dünyada güvenli hareket etmeyi öğretebileceğini savunuyor. Ancak yasağı destekleyenler gençlerin uygunsuz içeriklere maruz kalabileceğini ve çevrim içi baskı altında kalabileceğini belirtiyor. Ayrıca sosyal medyadan uzak kalmanın akademik başarıyı arttırdığı ve stresi azalttığı ifade ediliyor. Yine Hollanda'da bir namus cinayeti var. Hollanda savcılığı Apeldoorn'da yirmi sekiz yaşındaki Roshin'i öldürdükleri gerekçesiyle iki erkek kardeşi ve iki kuzeni yirmi beş yıl hapis cezası verilmesiyle yargılıyor. Sanıklardan biri aynı zamanda Roshin'in eski eşi. Roshin üç yaşındaki kızının önünde yirmi sekiz bıçak darbesiyle öldürülmüştü. Savcı cinayeti gündüz vakti sokak ortasında işlenen vahşi bir katliam olarak tanımladı. Suriye kökenli aile Roshin'in boşandıktan sonra ailesiyle Lahey'de yaşamasını istedi. Ancak Roshin Apeldoorn'da kalıp yeni bir ilişkiye başladı. Savcılığa göre Kürt kökenli genç kadının Arap bir erkekle birlikte olması ailesi tarafından kabul edilmedi. Savcı özgürlük arayışının bedelini hayatıyla ödedi dedi. Davanın karar duruşması yirmi Şubat'ta yapılacak. Belçika'nın güneyindeki Valonya bölgesinde etkili olan şiddetli yağışlar birçok nehrin taşmasına neden oldu. Valon Brabant eyaletinde su seviyeleri kritik eşiğin üzerine çıktı. Belçika Meteoroloji Enstitüsü yağışların bugün devam edeceğini ve bölgedeki sarı alarm seviyesinin devam ettiğini söyledi. İngiltere ve İrlanda'da etkili olan Eowyn kasırgası saatte yüz seksen üç kilometreye varan rüzgarlarla büyük tahribata yol açtı. Yaklaşık bir milyon hane elektriksiz kalırken ulaşımda ciddi aksaklıklar yaşandı. İrlanda'da bir kişi hayatını kaybederken İskoçya ve Kuzey İrlanda'da birçok bina hasar gördü. Tren, uçak, feribot seferlerinde iptaller yaşandı. İskoçya'da demiryolu altyapıları ciddi hasarlar gördü. Yetkililer yaklaşık dört yüz hasar tespit etti ve yüz yirmi ağacın devrildiğini bildirdi. Elektrik kesintileri nedeniyle İrlanda'da altı yüz yirmi beş bin, Kuzey İrlanda'da ise yüz seksen dokuz bin ev ve iş yeri elektriksiz kaldı. Kuzey İrlanda Elektrik Şirketi bazı bölgelerde onarım çalışmalarının on gün sürebileceğini duyurdu. Yetkililer İngiltere, Galler ve İskoçya'da taşkın riskine karşı hala uyarıda bulunmaya devam ediyor. Özellikle Güney İngiltere, Kuzey Galler ve Batı İskoçya'da sel tehlikesi bulunuyor. Uzmanlar fırtınanın etkisinin önümüzdeki günlerde de devam edebileceğini vurgulayarak halkın tedbirli olması gerektiğini belirtti. Bugün de maalesef çok güzel haberler veremedik size ama umarım yarın daha güzel haberlerle bir arada olmak dileğiyle diyelim. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.